Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün kendime meyve tabağı hazırlıyorum. <laughs> Biraz hızlı başlangıç yaptım. Sonra başladım. Ben dayanamayıp birkaç kayısıyı kestim.
Tamam.
Şöyle. Bu hepsi burada. Ay, bu kayısılar da biraz çok, biraz sert.
Yeter mi o kestiklerin de biraz daha lazım mı?
Keselim. Dur.
Sakin.
Bunun burasında sıkıntı var. Ayrılmıyor.
Yok, kayısılar biraz sertmiş zaten Maya.
Kayısı inanılmaz sert ama. Sertmiş. Şöyle yapalım acaba. Bu kayısılar yeter.
<laughs> Açılmıyor mu?
Yeter.
<laughs> Açamadın mı onu ben?
Açamadım ya.
Neyse ben aç.
Niye ya?
Tamam sen bak bakalım, devam et.
Neyse. Ama bana daha lazım ama altı olmasın.
Tamam sen al diğerleriyle uğraş, ben alacağım, halledeceğim onu.
Şimdi ben bunu şuraya koyabilir miyim?
Tamam koy anneciğim.
Çünkü diğerlerini yapacağım ya.
Ha öyle mi koyacaksın?
Hı hı.
Aa, meyve tabağına koy o zaman. Şeye koy, tabağa koy.
Ha o tabağı.
Ben bir tane zannettim.
Çileklerimiz sapları. Ay elimi
Çek kollarını.
elimde kirliydi ya.
Daha değil canım, dur daha yeni elledim bir tane kayısı.
Şu sapını kopartalım. Saplarını koyayım. Şu ikisini böyle ortadan keseceğim. Bundan da böyle. Çok iyi.
Al bakalım kayısını da.
Yapamadıysan bırak diyecektim. Ay, kayısı alıyorum. Elim kayısıya gidiyor.
Aslında ben Maya meyve <laughs> aynı anda konuştuk.
Anne ben de ben de ben
Söyle sen kızım.
Yok sen söyle ilk önce.
Şeyi söyleyecektim aslında, e, sana meyve tabağı hazırlayacaktım. Maya sonra bunu böyle şeye çevirmek istedi.
Evet.
Videoda kendi hazırlamak istedi. O yüzden böyle ben elmayı, armut hazırladım. Çekirdeklerini çıkarıp Maya kendi istediği gibi doğrasın.
Hı hı. Ee, ama ben dayanamayıp kayısıları da birazcık kestim. Ay, elimde battı. Ama meyve yani sonuç.
Çilek yeter mi o kadar?
Bir tane daha keseceğim. Sonra yeter.
Tamam.
Yemesek de hep ikimiz beraber yeriz yani.
Yok, sıkıntı yok. Ben de yerim. Aa, öyle <laughs> yalamak olmaz. Neyse kendi yiyeceğin için sıkıntı yok.
Bunları da şöyle koyalım.
Tabağına koysana. Sonra mı hazırlayacaksın?
Hayır hayır. Tabağa en son koyalım, bir şey yapmasın. Karpuzla mı devam edelim? Elmayla devam edelim.
İstiyorsan çevir, öbür tarafını çevir Mayacığım.
Ha. Yüzüme sıçradı.
Öyle mi keseceksin enine?
Elime
Hayır, enine şeklinde mi kes? E tamam sen bilirsin, tamam.
öyle yapacağım.
Ben böyle dik dik dilimler yaparsınız diye düşündüm.
Bunu kullanmayacağım. Böyle kullanacağım şimdi bunları.
Ha tamam.
Elmalarımı da şöyle koyalım. Armudumun bu kısımlarını Çok ses çıkıyor ya.
Senin kafanda bir şey var. Sen o şekli mi tabanda yaratma?
Evet.
Ha tamam tamam.
Bir saniye. Pardon.
Seni zorlayan meyveler mi seçmişim?
Evet. Şimdi sıra karpuzda.
Ama karpuzu direkt tabağına al artık.
Yok öyle yapmayacağım. Böyle yapacağım karpuzu. Allah elimle aldım. Burasını kullanmayacağım. Evet şimdi gelelim meyve tabağımızı hazırlamaya. Yapacağım. Bunu elimle alayım. Şimdi ilk önce bunlar gözleri olacak.
Ne, armut mu? Hı, tamam. Of, koca gözlü desene.
Bir saniye. Evet bak ama bak çok güzel oldu. Ama en son gösterelim bir saniye.
Tamam tamam.
Dur elmayı ben ne elmaları ne? Elmalar en sona gitmiş. Şimdi bununla da şöyle al al yanaklar yapacağım. Elmayı küçültmem gerekiyor.
Bence de.
Evet. Hemen devam ediyoruz.
Sen küçültebilecek misin elmayı?
Hızlı. Küçültebilirim. Niye küçültemeyeyim ki? Hadi gidelim. Şöyle.
Şeyinden kes. Heh, orasından kes. Tamam.
Arkadaşlar.
Haş.
Ya da böyle al al yanakları olsun. Karpuzu böyle ağız saçı yapacaktım ben.
Sen tut şöyle göster meyvelerini.
Hı. Evet.
Tut şöyle göster meyvelerini. Alayım ben. Devam et.
Al, devam edelim videomuza hemen.
Kesme.
Çileklerimin hepsini kullanacağım. Şöyle koyalım. Hemen ağzımızı böyle yapacağım. Göstermeyelim. Sonra gösteririz.
Tamam, ben şöyle uzaktan çekiyorum.
Dur bir saniye. Biraz daha lazım. Ha. Tamam. Tam tam kesmişim biliyor musun? Ağız çok büyük oldu.
Maya bence de <laughs> koca koca ağızlı bir şey oldu.
Ağzımı ince. Kocaman yapacaktım ağzımı, gülümseyecekti böyle. Evet şimdi başka ne yapıyordum?
Tamam. Kayısı kullanmadın.
Kayısı işte onu arıyordum şimdi. Kayısıyı bilerek bol bol kestim.
Onlar ne olacak?
Kayısı burun. Ben bunu böyle kule yapmayı tasarlamıştım.
Maya bir daha senin şeylerine böyle şekil vereceğin zaman ben hazırlayayım anneciğim. <laughs> Bu, bu nasıl bir şey oldu? Tabak oldu böyle.
Şimdi göstereyim mi?
Gösterelim de.
Aa pardon ben toka yapacaktım kayısıyı. Kafam karıştı.
Tamam yap. Yap, çekiyorum ben.
Bir tanesini burun olarak kullanacaktım. Bunlar fazla. Kafam karıştı. Yine de burun.
Tamam dur geldim.
Şimdi bu... Aa, aa bir saniye. Kayısıdan minicik bir parça alacağız şimdi. Kesilmiyor be.
Çünkü böyle kesemezsin. Eziyorsun. Böyle çevirip de kes.
Şimdi bir saniye şey yapacaktım ben. Ne? Gözlerim oldu bir saniye. <gasps> Kaymış.
Mayacığım sen boş ver bunu şekil verme, şey yapmayı, surat yapmayı. Sen kendine al doğru koy meyve tabağı olsun anneciğim.
Gözüm. Göz bebeği yaptım.
Tamam.
Gösterelim.
Göz bebeğimiz de.
Saçlar çok hava.
Hı.
Göz bebeği.
Göz bebeği kayısı da.
Evet. O zaman bir kere yiyeyim şöyle.
Hadi ye bakalım o zaman.
Ay bir saniye. Çatalımı alayım şöyle bir saniye.
<laughs> Tamam ben de tabağını göstereyim. Hı.
Ellerim de kirli ama.
Değil mi?
Çilekle başlayalım. Dur, alamıyorum. Hı. Tamam.
Nasıl kendi elinden daha lezzetli olmuş mu?
Hı hı.
İyi bana da hazırlarsın artık. Hı?
Hı. Ağzımda yemek var da tabii ki hazırlarım.
Ha, pardon pardon özür dilerim. Ay. Görgü kurallarına tam uyarız.
Tamam. Her şeyden ısırayım şöyle.
Hop.
Neyse bunu elimle yiyeyim. Ee.
Aynen elmayı öyle çatala batırmak olmaz.
Hı. Çok güzel meyve tabağı oldu. Bana.
Evet senin elinden tabii kendine daha lezzetli değil mi?
Evet. Bayağı güzel oldu.
<laughs> İyi hadi kapatalım sen bitir tabağını.
Bence de. Yoksa böyle mesela
Tamam. Hadi hoşça kalın de sen yemeğine devam et.
<laughs> yanlış öpücük attım.
Hı.
Bye bye.